Yani ruminasyon yapan kişiler gerçekten e, böyle bir köşede oturup e, başlarına gelen sorunlarla ilgili aktif baş etme becerilerini kullanmak yerine pasif bir şekilde düşünmeyi yeğlerler. Bu da bu soruları beraberinde getirir. Niye benim başıma geldi? Bunu defalarca sordu, sorduklarını görürsünüz. Ee, nasıl diğerleri mutlu da ben değilim? Mesela sosyal medya ruminasyonunu çok tetikleyen bir şey. İnanılmaz.
Hı hı.
Yani kıyaslıyor oraya, çünkü hepimiz en güzel fotoğraflarımızı koyuyoruz. En hayatımızdaki iyi yönleri koyuyoruz, değil mi? İşte şu anda ben kameranın önünde gayet ciddi, profesyonel bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Ama beş dakika önce kamera arkasını siz gördünüz. Kızım sehpanın <laughs> üstünde çığlık atıyordu. Yani biz bir kısmını, birbirimizin hayatının en korunaklı, en düzgün kısmını yansıtıyoruz. Böyle olunca da birbirimizin hayatlarına bakarken e, bu bizi tetikleyebiliyor. Onlar nasıl mutlu da ben değilim sorusu çok fazla karşımıza çıkıyor.